Başladım.
Evet arkadaşlar, bugün dileklerimizin gerçekleşmesi için, gerçekleşmesi için yapacağımız ritüel. Evet, buraya kendinizi çiziyorsunuz. Şöyle küçük bir Cin Ali adam çiziyorsunuz. Tamam mı? Şöyle gülen bir surat olsun. Evet, buraya ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yedi tane çakranız olduğunu yazıyorsunuz. Karşısına tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye bütün çakralarınızı yazıyorsunuz. Sonra buraya ev istiyorsanız güzel bir ev, yani şöyle bir ev çizebilirsiniz. Şöyle iki tane şeyli. Ondan sonra bir araba, yani jip olarak düşündüm ben. Şöyle bir araba. Ya bu çok önemli değil nasıl çizeceğiz. Sonra buraya mesela diyeceksiniz ki on milyon T L'ye ihtiyacınız var. on milyon T L'yi yazacaksınız. Bunları sonra şöyle yuvarlak içine alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz sol tarafa, yani sizin resminizin olduğu tarafa geliyorsunuz. Buraya beş, bir, sekiz, dört, dokuz, bir, üç, bir, dokuz, sekiz, dokuz. Dileklerim gerçekleşti. beş, bir, sekiz, dört, dokuz, bir, üç, bir, dokuz, sekiz, dokuz. Dileklerim gerçekleşti. beş, bir, sekiz, dört, dokuz, bir, üç, bir, dokuz, sekiz, dokuz diyorsunuz. Yuvarlağı alıyorsunuz. Normalize olsun, aktive olsun diyorsunuz. Arkasından bu tarafta hemen birin yanına oldu, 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 oldu. yediye kadar söylüyorsunuz. Arkasından buraya geliyorsunuz. Aynı birden diğer bire kadar yedi, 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 yedi. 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 yedi, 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 yedi yazdıktan sonra mucize benim diyorsunuz. Ve arkasına da buraya da isminizi yazıyorsunuz. Ben kendi ismimi yazdım. Siz de kendi isminizi yazarsınız. Sonra bunu alıyorsunuz, katlıyorsunuz. Varlıklarınızın, ben buraya bunu koydum işte kredi kartınız, limitsiz kartınız, paranız, işte nedir o kaliteli neyiniz varsa onun içine alıyorsunuz. Şu şekilde koyuyorsunuz. Cüzdanınız olur, kasanız olur. Ben bunu buraya koydum. Ondan sonra bu burada bir gece kalıyor. Daha sonra bunu çıkarıyorsunuz. Yatağınızın altına koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.